Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 8. Meselenin Bir Hülasasından 2. Nükteye kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
7. de haşri çok makamattan soracaktık fakat Halikimizin isimleriyle verdiği cevap o derece kuvvetli yakin ve kanaat verdi ki daha başka sorgulara ihtiyaç bırakmadığından orada kısa kestik. Şimdi bu meselede ahiret imanının hem ahiretin saadetine hem dünya saadetine dair temin ettiği faydalar ve neticelerden 100'den biri hülasa edilecek. Saadet-i uhreviyeye ait kısmı Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın izahatı daha hiçbir beyana ihtiyaç bırakmamış, onu ona havale ederek ve saadet-i dünyeviyeye ait kısmı izah cihetini Risale-i Nur'a bırakıp yalnız kısa bir hülasa ile insanın hayatı şahsiye ve hayat-ı içtimaiyesine ait yüzer neticelerinden 3-4 tanesini beyan ederiz. Birincisi, İnsan, sair hayvanata muhalif olarak hanesiyle alakadar olduğu misüllü, dünya ile alakadardır ve akaribiyle münasebettar olduğu gibi nevi beşer ile de ciddi ve fıtri münasebettardır ve dünyada muvakkat bekasını arzuladığı gibi bir dar-ı ebedi de bekasını aşk derecesinde arzuluyor ve midesinin gıda ihtiyacını temin etmeye çalıştığı gibi dünya kadar geniş belki ebede kadar uzanan sofraları ve gıdaları akıl ve kalp ve ruh ve insaniyet mideleri için tedarik etmeye fıtraten mecburdur. Çabalıyor ve öyle arzuları ve matlapları var ki ebedi saadetten başka hiçbir şey onları tatmin etmiyor. Hatta 30. sözde işaret edildiği gibi, bir zaman küçüklüğümde hayalimden sordum. Sana 1 milyon sene ömür ve dünya saltanatı verilmesini fakat sonra ademe ve hiçliğe düşmesini mi istersin? Yoksa baki fakat adi ve meşakkatli bir vücudu mu istersin dedim. Baktım ikincisini arzulayıp birincisinden ah çekti. Cehennemde olsa beka isterim dedi. İşte madem mahiyet insaniyenin bir hizmetkarı olan kuvve-i hayaliyeyi bu dünya lezzetleri tatmin etmiyor, elbette gayet cami mahiyeti insaniye ebediyetle fıtraten alakadardır. İşte bu hadsiz arzu ve emellere bağlı olduğu halde sermayesi bir cüzü ihtiyarı ve fakrı mutlak bir insana ahirete iman ne derece kuvvetli ve kafi ve vafi bir hazine, bir medar saadet ve lezzet, bir medar istimdat, bir merci ve dünyanın hadsiz gamlarına karşı bir medar teselli olduğu öyle bir meyve ve faydadır ki, onu kazanmak yolunda dünya hayatını feda etse yine ucuzdur.
İkinci meyvesi ve hayatı şahsiyeye bakan bir faydası. Üçüncü meselede izah edilen ve gençlik rehberinde bir haşiye bulunan çok ehemmiyetli bir neticedir. Evet, her insanın her zaman düşündüğü en ehemmiyetli endişesi, mezaristana giren kendi dostları ve akrabaları gibi o idamhaneye girmek keyfiyetidir. Bir tek dostu için ruhunu feda eden o biçare insanın binler, belki milyonlar milyarlar dostları ebedi bir müfarekat içinde idam olmalarını tevehhüm edip cehennem azabından beter bir elem, o düşünmek ucundan göründüğü vakit ahirete iman geldi, gözünü açtırdı ve perdeyi kaldırdı. Bak dedi, o imanla baktı. Cennet lezzetinden haber veren bir lezzeti ruhaniyeyi, o dostları ebedi ölümlerden ve çürümelerden kurtulup mesrurane bir nurani alemde onu da bekliyorlar vaziyetinde müşahadesiyle aldı. Risale-i Nur'da bu netice hüccetlerle izahına iktifaen kısa kesiyoruz. Hayat-ı şahsiyeye ait üçüncü bir faydası. İnsanın sair zihayatlar üstündeki tefevvuku ve rütbesi ise yüksek seciyeleri ve cemiyetli istidatları ve külli ubudiyetleri ve geniş vücudu daireleri itibarıyladır. Halbuki o insan hem madum hem ölü hem karanlık olan geçmiş ve gelecek zamanların ortasında sıkışmış bir kısa zaman olan hazır vaktin mikyasıyla, ölçüsüyle hamiyeti, muhabbeti, kardeşliği, insaniyeti gibi seciyeler alır. Mesela eskiden tanımadığı ve ayrıldıktan sonra da hiç göremeyeceği babasını, kardeşini, hanımını, milletini ve vatanını sever, hizmet eder. Ve tam sadakate ve ihlasa pek nadir muvaffak olabilir. O nispette kemalatı ve seciyeleri küçülür. Değil hayvanların en ulvisi belki baş aşağı, akıl cihetiyle en biçaresi ve aşağısı olmak vaziyetine düşeceği sırada ahirete iman imdada yetişir. Mezar gibi dar zamanını geçmiş ve gelecek zamanları içine alan pek geniş bir zamana çevirir ve dünya kadar belki ezelden ebede kadar bir daire-i vücut gösterir. Babasını dar-ı saadette ve alemi ervahta dahi pederlik münasebetiyle ve kardeşini ta ebede kadar uhuvvetini düşünmesiyle ve karısını cennette dahi en güzel bir refikay hayatı olduğunu bilmesi haysiyetiyle sever, hürmet eder, merhamet eder, yardım eder ve o büyük ve geniş daire-i hayatta ve vücuttaki münasebetler için olan ehemmiyetli hizmetleri dünyanın kıymetsiz işlerine ve cüz'i garazlarına ve menfaatlerine alet etmez.
Ciddi sadakate ve samimi ihlasa muvaffak olarak kemalatı ve hasletleri o nispette derecesine göre yükselmeye başlar, insaniyeti teali eder, hayat lezzetinde serçe kuşuna yetişmeyen o insan, bütün hayvanat üstünde kainatın en müntehap ve bahtiyar bir misafiri ve sahibi kainatın en mahbub ve makbul bir abdi olmasıdır. Bu netice dahi Risale-i Nur'da hüccetlerle izahına iktifaen kısa kesildi. Dördüncü bir faydası ki insanın hayatı içtimaisine bakıyor. Risale-i Nur'dan 9. şuada beyan edilen o neticenin bir hülasası şudur. Nevi insanın dörtten birini teşkil eden çocuklar, ahiret imanıyla insanca yaşayabilirler ve insaniyetin istidatlarını taşıyabilirler. Yoksa elim endişeler içinde kendini uyutturmak ve unutturmak için çocukça oyuncaklarıyla haylaz bir hayatla yaşayacak. Çünkü her vakit etrafında onun gibi çocukların ölmesiyle, onun nazik dimağında ve ileride uzun arzuları taşıyan zayıf kalbinde ve mukavemetsiz ruhunda öyle bir tesir yapar ki, hayatı ve aklı o biçareye aleti azap ve işkence edeceği zamanda ahiret imanının dersiyle görmemek için oyuncaklar altında onlardan saklandığı o endişeler yerinde bir sevinç ve genişlik hissederek der: Bu kardeşim veya arkadaşım öldü, cennetin bir kuşu oldu, bizden daha iyi keyfeder gezer ve validem öldü fakat rahmet-i ilahiyeye gitti. Yine beni cennette kucağına alıp sevecek ve ben de o şefkatli anneciğimi göreceğim diye insaniyete layık bir tarzda yaşayabilirler. Hem insanın bir rub'unu teşkil eden ihtiyarlar yakında hayatlarının sönmesine ve toprağa girmelerine ve güzel ve sevimli dünyalarının kapanmasına karşı teselliyi ancak ve ancak ahiret imanında bulabilirler. Yoksa o merhametli muhterem babalar ve fedakar şefkatli analar öyle bir vaveylayı ruhi ve bir dağdağayı kalbi çekeceklerdi ki, dünya onlara meyusane bir zindan ve hayat işkenceli bir azap olurdu. Fakat ahiret imanı onlara der: merak etmeyiniz, sizin ebedi bir gençliğiniz var, gelecek ve parlak bir hayat ve nihayetsiz bir ömür sizi bekliyor ve zayi ettiğiniz evlat ve akrabalarınızla sevinçlerle görüşeceksiniz ve ettiğiniz bütün iyilikleriniz muhafaza edilmiş, mükafatlarını göreceksiniz diye iman ahiret onlara öyle bir teselli ve inşirah verir ki, her birinin 100 ihtiyarlık birden başlarına toplansa onları meyus etmez.
Nevi insanın üçten birisini teşkil eden gençler, heves hatları galeyanda, hissiyata mağlup, cüretkar akıllarını her vakit başına almayan o gençler, ahiret imanını kaybetseler ve cehennem azabını tahattür etmezlerse, hayat-ı içtimaiyede ehli namusun malı ve ırzı ve zayıf ve ihtiyarların rahatı ve haysiyeti tehlikede kalır. Bazı bir dakika lezzeti için bir mesut hanenin saadetini mahveder ve bu gibi hapiste 4-5 sene azap çeker, canavar bir hayvan hükmüne geçer. Eğer iman-ı ahiret onun imdadına gelse çabuk aklını başına alır. Gerçi hükümet hafiyeleri beni görmüyorlar ve ben onlardan saklanabilirim fakat cehennem gibi bir zindanı bulunan bir padişahı Zülcelal'in melaikeleri beni görüyorlar ve fenalıklarımı kaydediyorlar. Ben başıboş değilim ve vazifedar bir yolcuyum. Ben de onlar gibi ihtiyar ve zayıf olacağım diye birden zulmen tecavüz etmek istediği adamlara karşı bir şefkat, bir hürmet hissetmeye başlar. Bu mananın dahi Risale-i Nur'da burhanlarıyla izahına iktifaen kısa kesiyoruz. Hem nevi beşerin ehemmiyetli bir kısmı hastalar ve mazlumlar ve bizim gibi musibetzedeler ve fakirler ve ağır ceza alan mahpuslar eğer imanı ahiret onların imdadına yetişmezse, her vakit hastalığın ihtarıyla gözü önüne gelen ölüm ve intikamını alamadığı ve namusunu elinden kurtaramadığı zalimin mağrurane ihaneti ve büyük musibetlerde boşu boşuna malını, evladını kaybetmekle gelen elim meyusiyeti ve bir iki dakika veya bir iki saat keyif yüzünden 5-10 sene böyle bir hapis azabını çekmekten gelen kederli sıkıntı elbette o biçarelere dünyayı zindan ve hayat bir işkenceli azaba çevirir. Eğer ahirete iman imdatlarına yetişse birden onlar nefes alırlar. Sıkıntıları, meyusiyetleri ve endişeleri ve intikam hiddetleri derece-i imanına göre kısmen ve bazen tamamen zail olur. Hatta diyebilirim ki benim ve bir kısım kardeşlerimin bu sebepsiz hapsimizde ve dehşetli musibetimizde eğer imanı ahiret yardım etmese idi, bir gün dayanmak ölüm kadar tesir edip bizi hayattan istifa etmeye sevk edecekti. Fakat hadsiz şükür olsun, benim canım kadar sevdiğim pek çok kardeşlerimin bu musibetten gelen elemlerini de çektiğim ve gözüm kadar sevdiğim binler Risale-i Nur risaleleri ve benim yaldızlı ve süslü ve çok kıymetli kitaplarımın Ziyaları ve ağlamalarından teessüflerini çektiğim ve eskiden beri az bir ihaneti ve tahakkümü kaldıramadığım halde sizi kasemle temin ederim ki iman-ı bilahiret nuru ve kuvveti bana öyle bir sabır ve tahammül ve teselli ve metanet, belki mücahidane, karlı bir imtihan dersinde daha büyük mükafatı kazanmak için bir şevk verdi ki, ben bu risalenin başında dediğim gibi kendimi Medrese-i Yusufiye ünvanına layık bir güzel ve hayırlı medresede biliyorum. Ara sıra gelen hastalıklar ve ihtiyarlıktan neşet eden titizlikler olmasa idi, mükemmel ve rahatı kalb ile derslerime daha ziyade çalışacaktım. Her neyse bu makam münasebetiyle saadet harici girdi, kusura bakılmasın. Hem her insanın küçük bir dünyası, belki küçük bir cenneti dahi kendi hanesidir. Eğer iman ahiret o hanenin saadetinde hükmetmezse, o aile efradı, her biri şefkat ve muhabbet ve alakadarlığı derecesinde elim endişeler ve azaplar çeker. O cenneti cehenneme döner veyahut muvakkat eğlenceler ve sefahatlerle aklını tenvim edip uyutur. Deve kuşu gibi avcıyı görür, kaçamıyor, uçamıyor, başını kuma sokar, ta görünmesin, başını gaflete sokar, ta ölüm ve zeval ve firak onu görmesin. Divanece muvakkat iptali his nevinden bir çare bulur. Çünkü mesela valide ruhunu feda ettiği evladını daima tehlikelere maruz gördükçe titrer ve pederini ve kardeşini eksik olmayan belalardan kurtaramayan evlatlar daim bir keder, bir korkaklık hisseder. Buna kıyasen bu dağdağlı, kararsız hayatı dünyeviyede o mesut zannedilen aile hayatı çok cihetlerle saadetini kaybeder ve kısacık bir hayattaki münasebet ve karabet dahi hakiki sadakati ve samimi ihlası ve garazsız bir hizmeti ve muhabbeti vermez. Ahlak o nispette küçülür, belki sukut eder. Eğer ahirete iman o haneye girse birden ışıklandıracak, ortalarındaki münasebet ve şefkat ve karabet ve muhabbet kısacık bir zaman ölçüsüyle değil, belki dar ahirette, saadet-i ebediyede dahi o münasebetlerin devamı ölçüsüyle samimi hürmet eder, sever, şefkat eder, sadakat eder, kusurlarına bakmaz gibi ahlak yükseklenir. Hakiki insaniyet saadeti o hanede başlar inkişafa. Bu mana dahi hüccetlerle Risale-i Nur'da beyanına binaen kısa kesildi.
Hem her bir şehir kendi ahalisine geniş bir hanedir. Eğer iman ahiret o büyük aile efradında hükmetmezse, güzel ahlakın esasları olan ihlas, samimiyet, fazilet, hamiyet, fedakarlık, rıza-i ilahi, sevab-ı uhrevi yerine garaz, menfaat, sahtekarlık, hodgamlık, tasannu, riya, rüşvet, aldatmak gibi haller meydan alır, zahiri asayiş ve insaniyet altında anarşistlik ve vahşet manaları hükmeder, o hayat-ı şehriye zehirlenir, çocuklar haylazlığa, gençler sarhoşluğa, kaviler zulme, ihtiyarlar ağlamaya başlarlar. Buna kıyasen memleket dahi bir hanedir ve vatan dahi bir milli ailenin hanesidir. Eğer iman ahiret bu geniş hanelerde hükmetse, birden samimi hürmet ve ciddi merhamet ve rüşvetsiz muhabbet ve muavenet ve hilesiz hizmet ve muaşeret ve riyasız ihsan ve fazilet ve enaniyetsiz büyüklük ve meziyet o hayatta inkişafa başlarlar. Çocuklara der, cennet var haylazlığı bırak, Kur'an dersiyle temkin verir. Gençlere der, cehennem var sarhoşluğu bırak. Aklı başlarına getirir. Zalime der, şiddetli azap var, tokat yiyeceksin, adalete başını eğdirir. İhtiyarlara der, senin elinden çıkmış bütün saadetlerinden çok yüksek ve daimi bir uhrevi saadet ve taze, baki bir gençlik seni bekliyorlar. Onlar kazanmaya çalış, ağlamasını gülmeye çevirir. Bunlara kıyasen cüzi ve külli her bir taifede hüsnü tesirini gösterir, ışıklandırır, nev-i beşerin hayat-ı içtimaiyesiyle alakadar olan içtimaiyun ve ahlakiyunların kulakları çınlasın. İşte iman ahiretin binler faydalarından işaret ettiğimiz 5-6 numunelerine sairleri kıyas edilse, kat'i anlaşılır ki iki cihanın ve iki hayatın medarı saadeti yalnız imandır. Risale-i Nur'da 28. sözde ve başka risalelerde haşrın cismaniyeti cihetinde gelen zayıf şüphelere, kuvvetli cevaplarına iktifaen burada yalnız bir kısa işaretle deriz ki, Esma-i İlahiye'nin en cemiyetli aynası cismaniyettedir. Ve hilkat-ı kainattaki makasıd-ı ilahiyenin en zengini ve faal merkezi cismaniyettedir. Ve ihsanat-ı Rabbaniye'nin en çok çeşitleri ve rengarenkleri cismaniyettedir. Ve beşerin ihtiyacat dilleriyle Halık'ına karşı dualarının ve teşekküratının en kesretli tohumları yine cismaniyettedir.
Ve maneviyat ve ruhaniyat alemlerinin en mütenevvi çekirdekleri yine cismaniyettedir. Bunlara kıyasen yüzer külli hakikatler cismaniyette temerküz ettiğinden, Halık-ı Hakim zemin yüzünde cismaniyeti çoğaltmak ve mezkür hakikatlere mazhar eylemek için öyle süratli ve dehşetli bir faaliyetle kafile kafile arkasına mevcudata vücut giydirir, o meşhere gönderir. Sonra onları terhis eder, başkalarını gönderir, mütemadiyen kainat fabrikasını işlettirir, cismani mahsulatı dokuyup zemini ahirete ve cennete bir fidanlık bahçesi hükmüne getirir. Hatta insanın cismani midesini memnun etmek için o midenin hal diliyle bekasına dair duasını kemal ehemmiyetle dinleyip kabul ederek fiilen cevap vermek için hadsiz ve hesapsız ve yüz binler tarzlarda ve binler çeşit çeşit lezzetlerde gayet sanatlı taamları ve gayet kıymetli nimetleri cismaniyeti ihzar etmek bedahatle ve şeksiz gösterir ki, dar ahirette cennetin en çok ve en mütenevvi lezzetleri cismanidir ve saadet-i ebediyenin en ehemmiyetli ve herkesin istediği ve ünsiyet ettiği nimetleri cismanidir. Acaba hiçbir ciheti, ihtimali ve imkanı var mı ki bu adi midenin hal diliyle beka duasını kabul edip nihayetsiz mucizatlı maddi taamlar ile onu minnettar ederek her vakit tesadüfsüz, kastli olarak fiilen cevap veren bir Kadir-i Rahim, bir Alim-i Kerim, kainatın en ehemmiyetli neticesi ve arzın halifesi ve o Halik'in güzidesi ve perestişkarı olan nevi insanın insaniyet mide-i kübrası ile külli ve yüksek ve daima arzu ettiği ve ünsiyet ettiği ve fıtraten istediği cismani lezzetleri dar bekada verilmesine dair hadsiz umumi duaları kabul olmasın ve haşr-ı cismani ile fiilen cevap verilmesin, onu ebedi minnettar etmesin, adeta sineğin sesini işitsin, gök gürültüsünü işitmesin ve adi bir neferin kemal-i ehemmiyetle teçhizatına baksın, orduya hiç bakmasın, ehemmiyet vermesin. Bu 100 derece muhal ve batıldır. Evet, ve fiha ma teştehihil enfusu ve telezzul a'yun ayetinin, yani hülasa orada canınız ne isterse, gözleriniz hangi manzaralardan hoşlanırsa hepsi var. Zuhruf suresinin 71. ayeti. Sarahat-ı katiyesiyle insanın en ziyade ünsiyet ettiği ve dünyada numunesini tatmış olduğu cismani lezzetleri cennete layık bir tarzda görecek.
tadacak ve lisan, göz ve kulak gibi azaların ettikleri halis şükürler ve hususi ibadetlerin mükafatlarını o uzuvlara mahsus cismani lezzetler ile verilecektir. Kur'an-ı Mucizül Beyan o derece cismani lezzetleri sarih bir surette beyan eder ki, başka teviller ile manayı zahiri kabul etmemek imkan haricindedir. İşte iman ahiretin meyveleri ve neticeleri gösteriyorlar ki, nasıl ki azay insaniden midenin hakikati ve ihtiyacatı taamların vücuduna kat'i delalet eder, öyle de insanın hakikati ve kemalatı ve fıtri ihtiyacatı ve ebedi arzuları ve iman ahiretin mezkür netice ve faydalarını isteyen hakikatleri ve istidatları daha kat'i olarak ahirete ve cennete ve cismani baki lezzetlere delalet ve tahakkuklarına şehadet ettiği gibi, bu kainatın hakikati kemalatı ve manidar tekvini ayatı ve insaniyetin mezkür hakikatler ile alakadar bütün hakikatleri dar ahiretin vücuduna ve tahakkukuna ve haşrin gelmesine ve cennet ve cehennemin açılmasına delalet ve şehadet ettiklerini Risale-i Nur eczaları ve bilhassa 10. ve 28. yani ikinci makamı 29. sözler ve 9. şua ve münacaat risaleleri hüccetlerle parlak ve şüphe bırakmaz bir tarzda ispat etmişler. Onlara havale ederek bu uzun kıssayı kısa kesiyoruz. Cehenneme dair beyanat-ı Kur'aniye ve o kadar vazıh ve zahirdir ki başka izahata ihtiyaç bırakmamış. Yalnız bir iki zayıf şüpheyi izale edecek iki üç nükteyi tafsilini Risale-i Nur'a havale edip gayet kısa bir hülasasını beyan edeceğiz. Birinci nükte, cehennem fikri geçmiş iman meyvelerinin lezzetlerini korkusuyla kaçırmıyor. Çünkü hadsiz rahmeti Rabbaniye o korkan adama der: bana gel, tevbe kapısıyla gir. Ta cehennemin vücudu değil korkutmak, belki sana cennetin lezzetlerini tam bildirsin ve senin ve hukuklarına tecavüz edilen hadsiz mahlukatın intikamlarını alsın, sizi keyiflendirsin. Eğer sen dalalette boğulup çıkamıyorsan, yine cehennemin vücudu 1000 derece idam-ı ebediden hayırlıdır ve kafirlere de bir nevi merhamettir. Çünkü insan hatta yavrulu hayvanat dahi akrabasının ve evladının ve ahbabının lezzetleriyle ve saadetleriyle lezzetlenir, bir cihette mesut olur.
Şu halde sen ey mülhit, dalaletin itibarıyla ya idam ebedi ile ademe düşeceksin veya cehenneme gireceksin. Şerr mahz olan adem ise senin bütün sevdiklerin ve saadetleriyle memnun ve bir derece mesut olduğun umum akraba ve asıl ve neslin seninle beraber idam olmasından binler derece cehennemden ziyade senin ruhunu ve kalbini ve mahiyet-i insaniyeni yandırır. Çünkü cehennem olmazsa cennette olmaz. Her şey senin küfrünle ademe düşer. Eğer sen cehenneme girsen, vücut dairesinde kalsan, senin sevdiklerin ve akrabaların ya cennette mesut veya vücut dairelerinde bir cihette merhametlere mazhar olurlar. Demek herhalde cehennemin vücuduna taraftar olmak sana lazımdır. Cehennem aleyhinde bulunmak, ademe taraftar olmaktır ki, hadsiz dostlarının saadetlerinin hiç olmasına taraftarlıktır. Evet, cehennem ise hayrı mahz olan daire-i vücudun, Hakim-i Zülcelal'inin hakimane ve adilane bir hapishane vazifesini gören dehşetli ve celalli bir mevcut ülkesidir. Hapishane vazifesini de görmekle beraber başka pek çok vazifeleri var ve pek çok hikmetleri ve alemi bekaya ait hizmetleri var. Ve zebani gibi pek çok hayatın celaldarane meskenleridir.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.